Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, balkonuma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim arkadaşlar. Bugünkü videoda içeri aldıktan sonra balkondaki çiçeklerin hallerini, ahvallerini bir göstereyim dedim. Her zamanki gibi bakın. Dökülenleri, saçılanları aldım. Cam olduğu için balkon arkadaşlar şey oluyor. Hava biraz güneş çıkarsa burası inanılmaz sıcak oluyor. Onun için saksılar çok çabuk kuruyorlar. Bahçe toprağı olduğu için bunları tek tek götürdüm banyoya. Islattım arkadaşlar çoğunu. Hepsini bitiremedim. Ama saat bu saat olunca dedim ki bu kadar madem ki ıslattım bir video alayım. Kaç gündür de alamıyorum biliyorsunuz. Usta çalıştırıyorduk arkadaşlar. İki gün ustamız geldi gitti. Bugün de Nece oraları toparlayacaktı ama malzeme falan bir şeyler yine bir yere gitmesi gerekti. Yapamadı. Bahçeden video almayayım da şuradan alayım. Şu dikenler taçlarının içerideki halleri ahvalleri arkadaşlar. Dipleri tabii ki çok kuruyor. Çünkü sabahtan çok soğuk, şimdi çok soğuk. Ama öğlen üzeri bir şey çıkıyor. Güneş çıkıyor şöyle bir 1-2 saatlik. O güneş de balkonu çok ısıtıyor arkadaşlar cam olduğu için. Saksıların toprakları kuruyor. Onun için bunları sürekli elden geçirmek gerekiyor. Size göstereyim bakayım. Beğenecek misiniz gelişmeleri? Arkadaşlar benim sağlığım tabii ki kesintisiz mesaiye izin vermiyor. Dur kalk dur kalk yapıyorum. Öğleden sonraya kadar zaten işlerimi ayarladım. Ondan sonra Neco geldi, onu doyurdum. Sonra biraz istirahat ettiğim balkondakileri sulamaya başladım. Sularken sularken de bir çekeyim göstereyim dedim. Arkadaşlar hiç kolay olmuyor tabii ki. Sürekli bir elin üstünde olması gerekiyor. Bakın size şunları göstereyim ben şimdi. Az önce daha açıktılar. Güneş vardı çünkü. Güneş gitti. Bunları ben saksıya ektim ya, semizotunla ipek çiçekleri. Şu sıraya dizdim. Şimdi sulamaya aldım. Süzülüyorlar arkadaşlar. Şu sıraya dizdim bunları. Masanın hemen kenarına. Bu semizotu da ipek çiçeği de yazmış gibi açmaya devam ediyorlar. Ve de bayağı büyümüşler. Küçücük iki tane daldı arkadaşlar.
Balkonda gelişmelerine devam ediyorlar. Bakın şu rozet çiçekleri de tespihin içinde bitmişlerdi. Bir kadarcıktılar. Onları da ektim, içeri aldım. Bunlar da gelişmeye devam ediyor. Masanın o dar yerine bu küçük, öbürkülerinde hepsi tezgahın üstünde. Vakti geldikçe size gösteririm arkadaşlar. O küçük yerinde duruyorlar. Şimdi bakın dikenler taçları. Dikenler tacının da arkadaşlar aşıları değil de böyle bu Hollanda cinsleri şey yapıyor. Tohum yapıyor. Ben görmediğim zamanlarda da diplerinden çok fazla bitmişler. Küçücük küçücük dikenler taşlarım oldu. Japon gülleri için hiç fark etmez. İlaçlamamız gerekiyor. Çünkü bunlar bitlenmeye çok müsait arkadaşlar. Bu goncaları böcek olduğumu açmadan atıyor. Onun için böceklenmesine izin vermeden böcek ilacı sıkmamız gerekiyor. İç mekanda çok daha fazla oluyor bu. Size şimdi şunu göstereyim. Benim imitasyona uğrayan sardunyam. Bakın bu dal sarmaşık gibi uzamaya başladı. Kökü aynı. Bundan aldım ektim. Şu iyice albino olmuş şu yaprak. Şu dalda hiç yeşil yok. Demek ki bütün bitkiler zamanla özüne dönüyor arkadaşlar. Şöyle şeyler, karidesler arkadaşlar. İki tane sarı karides aldım içeri. Bir tane de ötekinden almış mıydım? Almamışım daha ya da aldım da çıkardım bilmiyorum. Karideslerde bir problem olmuyor arkadaşlar. Bunların çiçekleri yaşlandı artık böyle. Ama taze dallardan yeni yeni geliyor. Bu da gelişmesini içeride devam eden çiçeklerden. Ama bakın diplerinde toprak kalmamış. Biraz gübre getirmem gerekiyor. Şunun çimi dışarı çıkmış. Nasıl fark etmedim içeri sokarken hiç anlamadım. Ama dikenler taçlarının gayet keyifleri yerinde. Bir de şöyle bir bilgi size arkadaşlar. Şu ikisi Tayland millisi. Dışarıda bunlar sıcakta daha da kızarmışlardı. Benim aldığımda bunlar biliyorsunuz ki çok uçuk pembeydi. Çünkü ben bunu yılbaşına doğru almıştım. Ötekini kendim şey yaptım bunda. Şimdi bakın arkadaşlar, <clears throat> kapalı balkonda çıkan çiçekler daha açık renk çıkıyor. Güneşin feri azaldıkça. Tabii bu da çiçeği güzelleştiriyor. Ebruli bir hale geldi. Açıklı koyulu oldu. Demek ki bu da şey yapıyor. Bulunduğu yere, konuma göre rengini değiştiriyor arkadaşlar. Kafasına göre takılıyor diyelim.
Yeni çıkan çiçekler çok uçuk pembe. Hele şu çıkanlara bakın. Ne kadar uçuk. Şu da şöyle ebruli. Ama dışarıdan gelenler henüz kırmızı. Onlarda bir uçukluk yok. Ama Hollanda millilerine bakalım. Onlarda böyle bir değişiklik yok arkadaşlar. Bir tane daha Tayland millisi arkadaşlar. Yaprak şuradan sararmış gibi. Şunu şuradan alayım. Heh. Bakın bu üçü Tayland. Şimdi çok daha güzel oldular. Neden? Çünkü <laughs> pembe, açıklı koyulu ebruli oldular arkadaşlar. Çok daha güzel oldular bence. Hollanda millileri arkadaşlar. Bunların renklerinde bir değişme olmadı. Açık koyu olmadılar. Bunlar oldukları gibi duruyor. Saksının büyüklüğünü görüyor musunuz? Kaldırmak mümkün değil. Üstündeki çiçekler de çok büyüdü. Bunları ben devirmişti kediler, ikiye ayırdım ya, böyle büyük saksılara aldım. Büyük saksıya aldığınız zaman çiçekler çok daha güzel gelişiyor arkadaşlar. Şu ikisi yan yana olduğu zaman çiçek boyutu şöyledir arkadaşlar. Bir de bunların yanına yerli milli getirelim. Yerli millininkiler bu kadarcık arkadaşlar. Bakın. 1 numara, 2 numara, 3 numara. Bunda da hiçbir değişiklik olmuyor. Bu bizim yerlimiz. Neyse o, nerede olursa olsun arkadaşlar. Hep aynı duruyor. Şimdi bir milli daha göstereyim size. O yapraklarını tamamen attı. İçeri girince bütün yapraklarını attı arkadaşlar. Böyle kel kabak kaldı. Sade çiçek şu anda. Hiç üzerinde yaprak yok. İki tanecik yaprak var galiba. Bunun da rengi biraz değişti dışarıdan içeri girince. Şöyle hoş bir renk aldı. Aman bir şey olmasınlar da diyorum. Ve burada bizim kırmızımız var. Alt yaprağı da kırmızı arkadaşlar. Hiçbir şey olmadı. Renkleri kıpkırmızı duruyor yine. Değişen bir şey yok. Şöyle yanında cam güzeli var. Bunlar iyice 2-3 günde soruşmuşlar, gittim. Hepsini taşıdım, ıslattım arkadaşlar. Daha içeride dolu. Şöyle göstereyim size. Şunun rengi hala koyulmadı. İçeri girdi, açık duruyor. Merdivenleri de tamir ettirdik, kırılan yerleri. Bakın daha şapları üstünde duruyor. Sarı sarı çiçeklerim de orada mis gibi oldular. Şöyle bir gezdireyim azıcık kamerayı.
Bu Bursa güzeli de böyle gittikçe rengi değişik bir pembe haline geldi arkadaşlar. Daha açıktı. Böyle içeri girince, güneşini almayınca şu renge dönüştü. Emine Karaca Çatal. Çok teşekkür ederim arkadaşım. Zaten onda her çeşidi var. Abitilon hastası, bütün çiçeklerin hastası da. Şöyle. Melek borusu çok güzel arkadaşlar ama bu ara çekemiyorum. Yanı yöresi çok dolu. Bakın. Şöyle. Burada aşağıki balkonda 1, 2, 3 tane kırmızı var. 2 tane beyaz var. Bir tane sarı var galiba. Buraya hiç pembe koymamışım arkadaşlar. Sarının güzelliğini görüyor musunuz? Porselen gibi maşallah. Subhanallah. Hızlı da uzuyor arkadaşlar. Şöyle harika duruyor. Şurada begonvillerim. Bu begonvili de içeri aldım. Bunun dalının birine şey yapacağım arkadaşlar. Çamur saracağım. Deneme yapacağım. İçeride ya belki olur. Şöyle. Benim prenses mi deriz, kraliçe mi deriz. O da hala devam ediyor açmaya. Bu da çalı gibi oluyor yurt dışında arkadaşlar. Geçen gün ismini yazdım. Bütün videolarını okudum. Ay, izledim. Ama hiç üretimini gösteren bir videoya rastlamadım arkadaşlar. Kadro tamam olsun. Bakın. Şunun güzelliğini, kocaman kocaman. Nasıl şey gibi. Japon gülü gibi. Sardunyalarımı da hepsini yeniden çelikledim. Bakın bu çelikler tutmuş gözüküyor. Çiçek açmış arkadaşlar. O bütün kart sardunyaları hiçbirini içeri almayacağım. Hepsini bırakacağım. Bunu da doldurdum taze sardunyayla. Kırdım kırdım, çelikledim. Sanki tutacaklar gibi duruyorlar. Bakalım.
Dışarı çıkacak mı?
Ben mi?
Hı.
Hayır, çıkmayacağım. Arkadaşlar bu kadar yetsin bu akşamlık. Çünkü daha çiçeklerimi taşıyamadım. <laughs> Islak süzülmeyi bekleyen çiçekler var. Bu akşam bu kadar güzel. Ay, karides almışım ya. İçeri aldım mı bilmiyorum diyorum. Az önce çektiğim karidesi. Ay kafa gitti arkadaşlar. Bu kadar ilaç kullanırsam sonuç bu. Ay şuna bak, 4 tane birden açmış ya. Harika duruyor değil mi? Böyle arkadaşlar, izlediğiniz için, beğenileriniz için, yorumlarınız için Yanımda olduğunuz için. He, bir de şu konu var arkadaşlar. Ya tohumları görünce şimdi yine DM doldu arkadaşlar. Tohum isteyen arkadaşlar. Bakın bütün eski videolara girip tık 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 bir dakika arayla yorum beğeni yapıyorsunuz. Beğeni yorum sayısı artsın diye. Ama işe yaramaz, uğraşmayın, zahmet etmeyin. Arkadaşlar ben hiç kimseye benim kanalıma abone olun ya da yeni abone olursanız size tohum gönderirim diye vaatte bulunmuyorum. Bakın Instagram'dakiler, Face'tekiler orada da videoyu görünce geldiler yarıncı şey yapınca ama şöyle bir şey var arkadaşlar. İsimlerinizin üstüne tıklayınca zaten kaç yorumunuz olduğu, artı kaç beğeniniz olduğu, kaç video izlediğiniz çıkıyor. Bunu kendiniz de tıklayıp bakabilirsiniz. Siz bu sayıyı artırmak için tık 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 videolar bir dakika arayla beğeniler gelmeye başladı. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Ben tohumlarımı benimle aynı yolda yürüyen, ben onlara tohum yollasam da yollamasam da zaten beni izleyen arkadaşlarıma gönderiyorum arkadaşlar. Bunun bir emek olduğunu, bir emeğin karşılığını ödeme gibi olduğunu onlar biliyor ama siz bilmiyorsunuz. Ya biraz böyle şey gibi oluyor. Sanki ben size tohum yollayacağım, gelin bana abone olun ya da izleyin gibi algıladınız galiba. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Zaten tohum gidecek arkadaşlar. Ben bütün bir sene boyunca kimlerin benim yanımda olduğunu biliyorum. Şu bir aylık zaman içinde atıyorum 100 video izledim, 100 yorum yaptım gibi bir şey olmaz arkadaşlar. Benim derdim yani abone toplamak için tohum vermek değil. Benim derdim gerçekten yanımda olan çiçek arkadaşlarımı sevindirmek, vefa borcumu ödemek. Onun için hiç boşuna zahmet etmeyin, yazmayın da DM doldu arkadaşlar. Hepinize tek tek açıklamak zorunda kalıyorum. Çiçek dostluğunuz, çiçek arkadaşlarınız uzun süreli olursa zaten bu kategoriye girersiniz. Ama bunun içinde belirli bir emek var arkadaşlar. Şimdi 3 dakika, 1,5 dakikalık, 1 dakikalık bir Instagram videosu izleyip ya da Face'teki videoyu izleyip de kendinizi 15 dakika video izlemiş her akşam benimle birlikte olan arkadaşlarla aynı göremezsiniz arkadaşlar. Aynı olmaz. Ben size her zaman diyorum, ben haksızlık yapmak istemiyorum.
Ben kimlerin beni nasıl izlediğini biliyorum. Hepimiz de biliriz. Bütün YouTuber'lar aptal değiliz arkadaşlar. Onun için lütfen, zaten onlar kendilerini biliyorlar. Tohumlar kime gelecek? Hiç onlar bana da yolla, bana da yolla demiyor zaten. Çünkü geleceğini biliyor arkadaşlar. Kendinden eminler. Hepinize selamlar, sevgiler arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Ama lütfen biraz dürüst olalım. Anlaştık mı? <laughs> Yeni videolarda görüşmek, buluşmak dileği ile. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. İstediğiniz her çiçek sizin olsun. Sizi seviyorum arkadaşlar.